Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle G T A altı trailerine bakacağız arkadaşlar. Yayınlandı en sonunda be G T A altı trailer. O kadar video çektik. Yok G T A altı nasıl olur, bir sonraki oyunda nasıl olur Rockstar. Bayağı bir düşüncemizi paylaştık. En sonunda G T A altı trailerı geldi. Yok şu gün mü yayınlanır, bugün mü yayınlanır düşünüyorduk bir ton. Tarihini verdiler ve e, arkadaşlar sızmış video, videonun sızmasından dolayı sabah erken, gece geç saatte yayınlamışlar. Normalde beşte yayınlayacaklardı. Daha erken saatte yayınlamışlar. Ee, yani Rockstar sızmadan dolayı erken yayınlamak zorunda kalmış. Ben daha yeni izleyebiliyorum trailer'ı arkadaşlar. Nedir onun? Tabii ki de birkaç noktasını gördüm internette. Ama elimden gelecek ilk izlenimimi burada yapacağım arkadaşlar. Bakalım G T A altıda grafikleri ne aleme gelmiş? Uçmuş mu? Kaçmış mı? Bakalım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım ve videoyu başlatıyorum arkadaşlar. Evet. Neyse başlayalım. Arkadaşlar gerçekten grafikler ilk bakış, baktığımız zaman olarak güzel gözüküyor. Ee, bir hapishanesinde ne onun adı başlıyoruz. Hap-, hapishanedeymiş ana karakterimiz. İki tane karakterimiz olacak galiba burada bildiğim kadarıyla. Biri hapishanedeymiş. Arkadaki müzikleri koyamıyorum arkadaşlar. Zaten fragmana bile koymam arkadaşlar bir şey. Çünkü Rockstar e, genellikle telif atıyor bütün oyunlarını çıkarmadan önce. R D R ikide de olsun, nedir onun adı, e, G T A beşte de olsun. Bütün o nedir onun adı yayıncılara, oyunculara, video çeken herkese, içerik üreticilere sıkıntı çıkaran bir firma Rockstar. Yani nedir onun adı, yayınlattırmıyor fragmanını. O nedenle ben fragmanı da kesmeye çalışacağım aralarda birkaç noktada yani eğer sıkıntı çıkarsa. Arkadaşlar yalnız burada bir detayla ilginizi çekmek istiyorum. Arkadaşlar burada bu arada Far Cry varimsi bir şey de o leyleklerde. Neyse arkadaşlar bakın ortamlar çok kalabalıklaşmış. G T A beşte misal veriyorum. E, nedir onun adı, gittiğinizde böyle sahil kenarlarında, sahil kenarında insanlar vardır ama bir kişi iki kişi böyle yan yana yapışık bir sürü insan göremezsiniz normal şartlarda. Yani Rockstar'ın demek ki nedir onun adı, daha çok insanlar iç içe olacak. Bakalım buradan da bu yorumumuzu yaptık. Evet arkadaşlar ya gerçekten grafikler uçmuş ya. Bakın burada da gördüğümüz gibi modifiyeli arabalar var arkadaşlar. Arabalarla ilgili etkinlikleri koymuşlar. Bu beni çok sevindirdi. Çünkü ben G T A beş Online'da nedir onun adı modifiye yaptım birkaç kere. Nedir? Online'da zaten üç beş saat geçirmiş biriyim. Çok uzun değil. Online'da gerçekten modifiye işlerini beğenmiştim. Bunu çok daha ileri götüreceklerini söyledi Rockstar. Bu da beni mutlu etti. Neyse devam edelim fragmanımıza arkadaşlar. Ee, nedir onun adı? Vice City'de geçecek bu arada oyun. Vice City'de gerçekten şahane bir şehir olmuş ya. Bu kadar iyi bir şehir olamaz ya. Gerçekten şu grafikler, karakterler birazcık plastikimsi duruyor ama bir de oyunun içinde arkadaşlar böyle bir internet şeyi olacakmış. Sosyal medyayı yaratacaklarmış oyunların içinde. Ee, nedir onun adı? Bu da ilginç bir şey. Rockstar'dan beklenir bir şey. İlginçlikler Rockstar başlatıyor zaten her şeyi. Neyse. E, timsahlarla ilgili sahneler falan filan var. Timsahlar şehre falan geliyor. Göreceğiz, bakacağız arkadaşlar. Nedir ne değildir. Çok heyecanlıyım. Bu da ikinci ana karakterimiz tahminim. Nedir onun tahminimizde? İkinci ana karakterimiz. iki ana karakterimiz olacak bu sefer. Konu gerçekten çok değişmiş ya. Gerçekten. Eski G T A oyunlarında nedir onun adı? Konular bu kadar farklı değildi arkadaşlar. Yani üç, beş ne bileyim bunların konularına göre bu çok farklı geldi. Ve G T A altı dedi bitirdi arkadaşlar. Bu arada artık rastgele soygunlar yapabilecekmişiz şu sondaki sahnede gördüğümüz gibi.
Nedir onun adı, bu sahnede gördüğümüz gibi rastgele gidip G T A beşte soygun işi çok tuttu. O nedenle böyle yaptılar açıkçası. Ee, bu arada bu iki karakter sevgili olacakmış anladığımız kadarıyla. Coming iki bin yirmi beş diyor. Coming söyleyemedim. iki bin yirmi beşte geleceğini duymamız oyunun arkadaşlar bir heyecan yarattı yani. Ya daha erken diye bekliyorduk ama olsun be, iki bin yirmi beşte de razıyız. Arkadaşlar arkada fragman dönerken birkaç şey söylemek istiyorum. G T A altıyı gerçekten uzun süredir bekliyorduk. O çıkacak çıkacak, artık beklememize gerek kalmadı. Yani iki sene sonra oyunu çıkacak ortama. Bence iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde çıkacak derler. Oyun son çeyreğine ertelenir. En kötü ihtimal iki bin yirmi altının ilk çeyreği yani. iki bin yirmi altıya kalacağını sanmıyorum. iki bin yirmi beşin sonlarına doğru göreceğiz G T A beşi oynayacağız. Ya bu beni çok heyecanlandırıyor G T A beş videosu çekmek. Nedir o? G T A altı pardon. G T A beş nereden çıktı? G T A beş, G T A beş diyorum. G T A altı. altı altı alışmış ya az beşe. beş videolarını çek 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 altıya alışamadık. Arkadaşlar bu arada G T A altı gerçekten uçmuş grafikler olarak ya. Nedir onun adı? Gerçekten ne onun adı? Ben bu kadar iyi grafikli bir şey gördüğüm çok olmadı yani. Nadir bazı oyunlar tamam eyvallah çok öyle şey değil, nedir onun adı? Ee, daha iyi, nedir onun adı inanılmaz demiyorum ama gerçekten uçmuş ya. Ben G T A beş üstüne nasıl koyacaklar dedim çok uzun süre. Ama gerçekten adamlar yapıyor bu sporu ya. Gerçekten. G T A altı hakkında arkadaşlar konuşuruz ileride detaylar geldikçe. Şu anda bildiğimiz şeyler bunlar yani. Çok bir nedir onun adı bilgimiz yok. Bu arada maske şeyi kalmış. R D R ikide atarsanız maske takıp yapıyorduk soygunlarımızı. Maske takmadan yapılan soygunlarda polisin arabası falan filan artıyordu. Bir sürü değişik şeyler oluyordu. Artık maske takmamız gerekecek mi soygunlarda bilmiyoruz G T A altı gibi. Yani arkadaşlar. Göreceğiz bakalım nasıl bir oyun olmuş. Ne olmuş. Çok heyecanla bekledik hepimiz G T A altıyı. Göreceğiz. Detaylar geldikçe konuşmaya başlarız arkadaşlar. Oyunumuzunki ana karakterini de gösterdiler. Yani budur G T A altı dediğimiz şey. Rockstar'ın sunduğu bir oyun tekrardan geldi karşımızda yani. Ben G T A altı çık ismi G T A altı olmayacak diye düşündüm ilk başta. G T A Miami, G T A Vice City, Vice City Remake falan filan olacak diye düşündüm. Çünkü trailer'ın başında isim de paylaşmamışlardı. G T A altı yapmışlar. Ya valla çok uzun süredir bekliyorduk. Neredeyse ben üç beş senedir duyurulmasını bekliyordum. iki bin on sekizden beri, R D R iki çıktığından beri diyordum ki iki bin yirmi gibi duyururlar, yirmi üç gibi oynarız. Ama böyle nasipmiş, ne diyelim. Yani çıkınca detaylar daha çok üstüne konuşuruz arkadaşlar G T A altı hakkında. Şu anda konuşacak fazla bir şey yok. Herkes çılgınca videolarını izliyor. Nedir onun da insanların ilgisini çekmiş durumda. Rockstar'ın trailer'ın sızması ayrı bir konu falan filan ama böyle tanışmamız biraz kötü oldu. Trailer sızdı falan filan ama ne olursa olsun G T A altı geliyor.
Geldiğinde de sonuna kadar oynayacağız. Serilerin kralını yapacağız. Detaylı hikaye anlatımları, oynanış, gameplayler, yayınlar. Ne istiyorsanız yapacağız G T A altı ile hakkında. Yani G T A altını neredeyse sömürebildiğimiz kadar sömüreceğiz. Bitireceğiz oyunu, bitireceğiz. kırk beş kere bitecek bu oyun gerekiyorsa. Bir kere, iki kere, üç kere değil. Sonuna kadar gideceğiz. Nedir onun adı? Yapabildiğimiz her aktiviteyi yapacağız. G T A beş çıktığında da ben böyle demiştim. O zaman da yayın açarak oynamıştım oyunu uzun bir süre. Ama G T A altı çıktı ve istediğimiz şekilde akacağız arkadaşlar. Ya G T A altı çıksın, ne yapabiliyorsak yapacağız bakın. Daha ne kadar detay vereyim. İstediğiniz bütün serileri çekeceğiz. Heyecanla bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar ben de G T A altı çıkmadan önce bir Vice City oynamak istiyorum. Bu, ama remastered edilen sürümünü oynayacağım. Bu aldım trilojiyi, G T A triloji ilk çıktığında. G T A nedir onun adı, Vice City oynamamıştım. Sadece ben üçü oynamıştım içlerinden. San Andreas'a da çok az bir süre bakmıştım, bir on dakika falan. on dakika demeyeyim de ne onun adı, üç beş saat bir şeye bakmıştım. Çıkmıştım. Bir ara tekrardan hepsini bitirmek istiyorum. Çünkü G T A altı heyecanı sardı içimi, G T A oyunu oynamak istiyorum ya. Budur ya. Neyse arkadaşlar, bu videoda çok uzatmayalım. Bu videoluk bu kadar. Detaylar geldikçe ben paylaşmaya devam edeceğim. Başka yayıncılar da paylaşmaya devam edecek. Haberleşiriz yani. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.